Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz? Şaplak Tower. Arkadaşlar hemen başlıyorum. Vuramadım arkadaşlar. Kaçıyorum. Orada bir yapamamazlık oldu. Arkadaşlar bu arada Şaplak Tower değil de tam adı Pong Tower. Hop. Şöyle yavaşça gidelim. Zıpladığında düşebilirim. Yani orada şey vardır. Yani boş boşuna ne yapıyorum? Arkadaşlar orada düz yürüdüm. Bayağı vuruyormuş. Bir daha düz yürümeyeceğim. Arkadaşlar bundan sonra hangi video tarzı gelsin? Yoruma yazabilirsiniz. Bu ne lan? Bir kere birisi kaç kere vuruyor, neyse dümdüz yürüyebiliyorum bunu. Hop hop hop. Oo. Hop hop. Hop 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 hop. Hayır! Oto yürüdü ya. Arkadaşlar sizden özür dilerim, otomatik yürüyor bazen telefon. Bundan sonra böyle oynayacağım. Ama orada oto yürüdü ya. Hop ağlama hadi sus. Tak. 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 Arkadaşlar kendi karakterim daha güzel miydi, yorumlara yazın. Bekliyorum yorumlarınızı. Hop tak tak.
Arkadaşlar bu arada eğer ki Steal a Brainrot videosu gelmesini istiyorsanız bu videoyu tam tamına 20 like yapmanız lazım. Hop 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 hop. Yine aynı yerlere geldim. Hop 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 hop. Kırmızıya geldik yine. Yandığım yer burası değil, bir üstüydü. Buradan zaten dümdüz yürüye. Bir daha yürürsem dümdüz. Arkadaşlar bu arada hatırlarsanız Emir Officail diye bir kanal var. Belki beni oradan da bulmuş olabilirsiniz. Orada bir shorts videosu var. Onu gidip izleyin. PUBG oynarken kuzenimle ben. Arkadaşlar orası yalan bence. Çünkü vs attığımızda ya berabere kalıyoruz ya o yeniyor ama çoğunlukla ikimiz berabere kalıyoruz ya da ben yeniyorum. Yine düştük ya. Bu sefer daha dikkatli. Gördünüz mü? Bak mesela bazen öyle oluyor, dengemi kaybedip düşüyorum. Bazen kilitleniyor da. Eskiden bu Emir Offical'da olurdu da. Bak yine aynı şey oldu. Dümdüz yürüyüp geç. Şuradaki şaplakları da alalım. Bakayım bu ne? Yani bu ne? Hop al al. Bakalım kaç renk kalmış. Var da ya. Devam ki. Canım bayağı o tek atanlar. Geçtim. Risk. Bakayım burada kırmızı bir şey var mı? Yok. Kamolo ve lo. Yeşile geçtik.
Arkadaşlar bu arada ismimi öğrenmek ve arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız bir videomda yorumlara attım. Bu ne lan? Ana değil. Hayır. Şey uğruna gittik ya şaplak. Tak tak tak. Biraz da kendi halimle oynayayım. Vur kafayı, vur kafayı, tak tak tak. Kır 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 kır. Şaka yapıyorum arkadaşlar deyince zaten yok oluyor. Almış şu ikisini. Arkadaşlar şu an bir odaklanacağım. Bu yüzden sessiz olabilirim. Odaklanma dediğim parkurun zor olduğundan değil. Ben parkura odaklanamayınca düşüyorum. Bir de heyecan yapınca düşüyorum. Sizde de oluyor mu bazen? Oo, bir dakika yavaş. Aldırmaca kandırmaca. Koş koş koş. Oyun bitti mi? Lan korkuyorum, kırmızı şey değil de değil. Şöyle yürüyelim bari de. Hı. Geldim. Bunu alabiliyoruz. Bakalım. Bunları alamıyoruz zaten. Siz de Robux'lusunuz kesin. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Nasıl bir video oldu? Arkadaşlar Emirhan CTN'den çalmıyorum bu arada. Nasıl bir video oldu? Arkadaşlar bay bay.